Evet arkadaşlar, maçı tamamlamıştım bir önceki videoda. Açıldı, 3 ödülden birini seç. 102-107 arası ücretsiz oyuncuyu seçeceğim. 102-107 arası. İspanya, BO, Bayer Leverkusen ve 102 Alex Garricha. Tabii ki bunu vereceğiz. Galeriye 100 ile 102 arası oyuncu bölümünde. 10 parça kazandık ve 50 oldu. 50'ye hiçbir şey alınmıyor. Günlük bonus neyse bir şey. Yarı final oyuncularına bakacağım. Çeyrek final. Mesela Müller. Defans yok mu? Neyse. Ne yapsak? Futbol merkezine bakacağım hangi oyuncular var. Oha, Van Dijk. Bedava bir Van Dijk kartı görüyorsunuz. Bu kartı alacağız. Hem de yüzlük. Yüzlük Van Dijk. Burada Fenerbahçe Beşiktaş maçı gelmiş. Immobile vardır burada kesin. Hat-trick yaptı. Artık Immobile olması gerek yani. Neden bu kadar uydurma oyuncular var şu an burada? Hani Immobile nerede? Bunlar ne yaptı Allah aşkına? Gakpo bir gol attı diye ya. Saçma sapan oyuncular var.
Van Dijk'ı mı koyacağız stopere? Ne yapacağız şimdi yüzlük? Haki'yi satıp Van Dijk'ı alacak mıyız gerçekten? Bir bakalım yerine. Düşüyor mu yoksa düşüyor? Oha, artık böyle yapacağım. Burada antrenman aktarımı yapalım. Neyse şimdilik böyle kalsın. Ne yapsam? Kahraman günü. Ya da yok. Bunu da yapmayacağım. Videomuzun sonuna geldik. Herkese bay bay.